Gözünü dikip bakarsan etkileme şansın bile varsa asla etkileyemezsin. O yüzden hangi ortamda karşılaştığınız önemli. Bir eğlence ortamında karşılaşıyorsan eğer arada bir küçük küçük kısa kaçamak bakışlarla ilgilendiğini belli edebilirsin. Onun etkilenip etkilenmeyeceği ona kalmış. Ama ilk bakışta bir kadını etkilemekten çok sizin duruşunuz ve görünüşünüz önemli. Siz bunu planlamışsanız, bir insanı etkilemek için onun karşısına çıkmaya hazırsanız eğer, kendinizi mutlaka bir gözden geçirmeniz gerekiyor. İyi giyinmeniz, iyi parfümler sürmeniz ve çok dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü ilk izlenim evet önemlidir. Bir bakışa kalmaz bu iş sadece. Bakın ama uzun süre ve bütün gece sadece bakarak yetinmeyin. Baktınız ve karşıdan da gerekli bakışları aldığınız andan itibaren bir yolunu bulup mutlaka yanına gidip bir sohbet konusu açmanız gerekiyor. Ama bu sohbet konusunu da senden çok hoşlandım ya da bir yerlerden tanışıyor muyuz gibi kısa, klasik, saçma sapan cümlelerle değil, kendi yaratıcılığınızı kullanarak oluşturmanız gerekiyor. Çünkü kadınlar ilişkide yaratıcı olmayı seven erkekleri beğenirler.